Herkese merhaba, benim adım Sercan. Kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda ilginizi çekebileceğini düşündüğüm bilgi ve eğitim amaçlı içerikler oluşturmaya çalışıyorum. Bu videoda da kanalda seri şekilde çekeceğimi söylediğim, hatta birincisini çekmiş olduğum oyun videosu nasıl çekilir isimli videonun ikinci kısmını çekeceğim. Bu videoyu geçmeden önce sizlere tavsiyem, eğer oyun videosu çekmek istiyorsanız ilk önce hangi programı kullanmanız gerekiyor ve bu programın ayarları, ince ayarları nasıl yapılır, onunla ilgili şuraya bırakacağım etiket sayesinde o videoya ulaşım sağlayarak o videoyu izledikten sonra programın ayarlarını ince ince yapıp tekrardan bu videoya dönerek oyun videosu çekmeye devam edebilirsiniz. Peki bu videoda sizlere ne göstereceğim? Öncelikle oynadığımız oyunu ekrana yansıtmayı, eğer bir kamera kullanacaksak kamerayı nasıl programa ekleriz ve eklediğimiz kamera görselini nasıl süsleyebiliriz? Yani facecam diye biz bunu adlandırıyoruz. Kamera çerçevesini, görseli nasıl ekleriz ve onunla beraberinde arkadaşlar eğer bir sosyal medya kullanıyorsak sosyal medya hesaplarımızın görsel bir şekilde ekranda nasıl gösterebiliriz onu göstermeye çalışacağım ve ekstra olarak da videonun görsel kısımlarının sağına soluna nasıl yazılar yazabiliriz onları göstermeye çalışacağım. Şimdi dilerseniz sizi hemen ekranıma alayım ve oyun videosu çekme işlemlerini nasıl devam ettirebiliriz onu göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, öncelikle ekranıma hoş geldiniz. Şimdi bildiğiniz gibi O B S programımızın logosu bu şekildeydi. Biz bir önceki videoyla ayarlarımızı yaptığımızı varsayaraktan hemen programımızı açıyoruz. Bir önceki videoda bu kısma gelmiştik. Yani dosya ayarlar kısmından programımızın tamamıyla ince ayarlarını yapmıştık. Şimdi hemen direkt sonuç odaklı gideceğiz. Tekrardan o noktalara değinmeyeceğim. Arkadaşlar burada artık işi süslemeye geliyor kısım. Sol tarafta sahneler kısmı var. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Biz buraya bir sahne iki kısmını oluşturmuştuk. Buna sağ tıklayalım ve yeniden adlandır diyerek buraya video çekme sahnesi. Yani bu kısım benim O B S programını kullanırken bu sahnem benim video çekme olarak kullandığım sahnem. Peki bu sahnenin içine biz kaynaklar eklememiz gerekiyor. Hemen sağ tarafta gördüğünüz kaynaklar kısmına geliyoruz. Buraya arkadaşlar sağda tıklayabilirsiniz. Ekle komutunu da kullanabilirsiniz ya da şuradaki artıya basarak yine aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Peki biz şimdi ilk önce oynadığımız oyunu O B S programına yansıtmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen artı kısmına tıkladıktan sonra oyun yakala kısmına tıklıyorsunuz ve tamam diyebilirsiniz. Burada karşınıza böyle bir ekran geliyor. Mod kısmında arkadaşlar tam ekran herhangi bir uygulamayı yakala. Yani siz bunu şöyle örnekleyeyim. Oyunu hangi uygulama üzerinden oynuyorsanız, ben şimdi size Steam üzerinden örnek vereceğim. Bunu Origin üzerinden de oynayabilirsiniz veya herhangi bir oyunun kendi patch'i üzerinden de oynayabilirsiniz. Bazen bunlarda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Ee, onu da nasıl çözebileceksiniz göstermeye çalışacağım. Tam ekran dediğiniz zaman arkadaşlar genelde Steam'de oyunu açtığınız zaman bu seçenek seçili olduğunda direkt olarak oyunu yakalar. Ama yakalayamadığı zaman da belirli bir pencereyi yakala ibaresine tıklayarak sadece o oyunun açılı olduğu pencereyi yakalayacaktır. O şekilde de sorunu giderebiliriz. Şimdi biz bir deneyelim. Bunu seçili hale getirelim. Ben önceden oyunumu açmıştım. C S G O üzerinden örnek vereceğim.
Steam üzerinden açtığım bir C S G O oyunu. Oyunu açtıktan sonra arkadaşlar birazcık aktif olması gerekiyor oyunun programı yakalayabilmesi için. Sonra oyun açıldıktan sonra alt tab dediğiniz zaman gördüğünüz gibi direkt olarak oyunumuz ekrana yansımış oldu. Biz ekran yakalamayı bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olarak kullandığımız için doğal olarak direkt programın arkasına doğru sekiyor. Yani tam olarak şu boyutta kullanıyor. Monitörümüz şu an o kadar büyük olmadığı için. Bunu ben size daha pratik bir şekilde kullanımını göstermek için arkadaşlar hemen dosya video kısmına geliyorsunuz ve temel tuval çözünürlüğü, yani programın maksimum alabileceği boyutu gösteriyor. Bunu arkadaşlar bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye çekin. Aynı şekilde bunu da bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye çekin. Uygula deyin, tamam deyin arkadaşlar. Burada hemen birazcık ölçeklendirme yapacağız. Yani kaydı aldığı yere bunu ölçeklendireceğiz, sığdıracağız. Ve bu şekilde arkadaşlar oyunumuzu e, kayıt programımıza sığdırmış olduk. bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi boyutlarında bir çıktı alacağız. dörde üç oranında verecek. on altıya dokuz oranında almak isteyenler için bin dokuz yüz yirmiye bin seksen ölçülerinde arkadaşlar kayıt alabilirsiniz. Şimdi oyunumuzu yakaladık. Bunu dediğim gibi isimlendirebilirsiniz. Sağ tıklayarak yeniden adlandır dediğiniz zaman oyun yakalama, yani değiştirmeye gerek yok bunu. Oyun yakalama diye bu burada kalabilir. Peki oyun yakalamayı gerçekleştirdikten sonra şimdi sıra geldi. Eğer bir kamera kullanıyorsanız, yüzünüzü göstermek istiyorsanız bu kamerayı nasıl ekleyebilirsiniz? Yine aynı şekilde arkadaşlar aynı sahne içerisinde kaynaklar kısmına sağ tıklayarak veya artı ikonuna tıklayarak hemen burada video yakalama aygıtına tıklıyorsunuz. Buna belki bu size algı yaratmayabilir. Kameram diyebilirsiniz. Kameram ismini verdikten sonra gördüğünüz gibi mevcut kameranız hemen ekrana yansıyacaktır. Şöyle saçlarımızı düzeltelim hazır kendimizi görmüşken. Ben kamera olarak H D Pro Webcam kullanıyorum. C dokuz yüz yirmi. Şimdi arkadaşlar bu otomatik olarak bu şekilde bize bir boyutlandırarak atmış olacak. Bunun boyutunu nasıl kendinize göre ayarlayabilirsiniz? Çözünürlük F P S türü diyor arkadaşlar. Bunu özel diyerek kendinize göre şuradan değerler girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunları böyle yapabilirsiniz. Çünkü çok büyük olmasını istemiyoruz. Hemen ekranın neresinde gözükmesini istiyorsanız oraya yerleştirebilirsiniz. üç yüz yirmiye yüz seksen diyor. Mesela bakalım şöyle hangisi daha hoş gözükecek. Böyle daha kare bir görünüm elde ediyor. üç yüz elli ikiye şu bence idealdir. Ben genelde böyle yatay olmasını seviyorum. Şu şekilde bir sonuç elde edebiliriz. Buradaki ince ayarları göstermeyeceğim arkadaşlar. Kamera ayarlarına sonradan ayrı bir videoyla size değineceğim. Örnek veriyorum. Böyle bir bilgisayar kameranız var ya da telefonunuzun kamerasını kullanıyorsunuz. Görüntü çıktınızı nasıl daha kaliteli bir şekilde kullanırsınız onu ayrı bir video ile çekeceğim. Şimdi tamam dediniz ve ben bunu nereye alacağım? Hemen şöyle birazcık sol tarafta şu şekilde durmasını istiyorum. Kameramızı ekledik arkadaşlar. Böyle bir konuma getirdik. Eğer diyorsanız ki ben bunu yatay şekilde kullanmak istemiyorum. Bunu birazcık daha daraltmak istiyorum. Ya oradaki özelleştirme kısmındaki vermiş olduğu kendi ölçülerinden ayarlayabilirsiniz. Onlar da sizi tatmin etmiyorsa klavyenizden hemen alt tuşuna basarak kenardan şöyle sağa sola çekme işlemi yaparak kameranızı şöyle daraltabilirsiniz gördüğünüz gibi. Alt tuşuna basıyorum ve buradan Daraltıyorum. Sadece kendimin gözükmesini sağlıyorum. Bu şekilde bir sonuç elde edebilirsiniz kameranızı koyarak. Ben eski konumuna getireceğim çünkü kamerama ben facecam ekleyeceğim. Daha güzel ve daha şık gözükmesini istiyorum. Kameramızı ekledik arkadaşlar. Bu işlemle bittikten sonra ben kameramın kenarlarına güzel bir facecam ekleyeceğim. Yani kamera çerçevesi ekleyeceğim. Peki bunu nasıl yapacağım? Hemen kaynaklar kısmına sağ tıklıyorum. Ekle diyorum. Arkadaşlar burası önemli. Eğer sadece P N G formatında ya da JPEG formatında görsel olarak bir resim ekleyeceksiniz, resim kısmını kullanıyorsunuz. Ama siz hareketli bir görsel animasyon ekleyeceksiniz. Şimdi göstereceğim gibi. Onun için kullanacağınız şey de arkadaşlar ortam kaynağı kısmına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra buraya kamera çerçevesi diyorsunuz. İstediğiniz ismi yazabilirsiniz ve dosyanızın bulunduğu yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Göz at diyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben masa üstüme daha önceden size video çekeceğim için hemen buraya bir facecam klasörü oluşturmuştum. Benim facecam'im hareketli. Hemen bir tanesini örnekle atayım buraya. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar facecam'im buraya geldi. Bunun boyutunu hemen sağdan soldan tutarak çekiyorum. Kamerama göre bunu boyutlandıracağım. Arkadaşlar animasyonun sürekli olarak dönmesini sağlamak için gördüğünüz gibi şurada filtrelerin yanında animasyonun süresi var. on bir saniye devam ediyor diye. Bunu kameraya tıkladığınız zaman döngü kısmını aktif ediyorsunuz. Aktif etmezseniz on bir saniye gösteriyor. Sonrasında kapanıyor. Döngü derseniz e, animasyonun sürekli olarak dönmeye devam edecektir. Şimdi arkadaşlar görselimi de ekledikten sonra gördüğünüz gibi yavaş yavaş artık benim video çekme işlemlerim daha da güzel ve tatlı bir hal almaya başlıyor. Bunu da kameranın içine göre, facecam'e göre böyle sığdırabilirsiniz. Tamam, şimdi facecam'imizi de oluşturduk. Sırada ne vardı arkadaşlar? Oyun videosu oynarken işte kameramın altında ya da ekranın sağ sol tarafında sosyal medya hesaplarımın dönmesini istiyorum ki YouTube'a ben videomu yüklediğim zaman birisi benim videomu izlediğinde en azından sosyal medya hesaplarımdan beni takip etsin. Peki bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Hemen kaynaklar kısmına geliyoruz. Sağ tıklıyoruz, ekle diyoruz ve resim slide gösterisi diyoruz. Eğer tek bir görsel ekleyecekseniz resim kısmına tıklayabilirsiniz. Ama ben eklediğim görselleri hareketlendirmek istiyorum diyorsanız resim slide gösterisine tıklıyorsunuz. Burada ne olacak? Birden fazla biz resim ekleyebileceğiz. O imkanı tanıyacak bize. Sosyal medya diyorum, tamam diyorum ve burada birden fazla şimdi arkadaşlar görseller seçeceğiz. Daha önceden yine buraya ayarlamıştım masa üstüne O B S videosu çek diye sosyal medya gördüğünüz gibi ve bu üçünü seçiyorum arkadaşlar. Instagram, Twitter ve YouTube olmak üzere üç tane görselimi ekledim. Bunları ekledikten sonra tamam diyorsunuz ve bunları boyutlandırıyorsunuz arkadaşlar. Sağdan soldan çekerek bir tanesini şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde ben kameramın arkasına yerleştirdim. Bunu bu şekilde yerleştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak arkadaşlar bunlar dönüyor. Peki bunlar nasıl oluyor da bu şekilde dönüyor? Şimdi sosyal medya oluşturduğunuz yere tekrardan tıklayarak döngü denen kısım var. Gördünüz mü? Döngü. Yine yapmıştık ya, kamera çerçevemizin animasyonun sürekli olarak aktif olarak dönmesini sağlıyor. Bu döngüyü kaldırırsanız bu otomatik olarak kesilecektir. Yani tek bir görsel duracaktır. Daha da dönmeyecek. Buna tıklıyorsunuz. Döngüyü aktif yapıyorsunuz ve arkadaşlar burada otomatik olarak size O B S programı diyor ki kullandığınız görsellere efektler verebilirsiniz. Otomatik olarak buradan seçiyorsunuz. Burada da size değişik değişik efektler veriyor dört beş tane. Mesela kes efekti varmış. Kes efekti ne anlama geliyormuş? Birazcık bekleyelim ve görelim. Direkt tak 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 geçiyor. Yani sert bir geçiş yapıyor aslında. Hemen izleyelim şöyle. Belli bir saniye aralıklarla direkt geçiş yapıyor. Solarak derseniz arkadaşlar böyle daha yumuşak bir geçiş yapıyor gördüğünüz gibi. Kaydır diyor mesela. Kaydır derseniz yine değişik kendince yapmış olduğu bir efekt sayesinde belli bir saniye geçtikten sonra kayacaktır. Evet, kaydı gördüğünüz gibi bu şekilde. Benim burada en çok tercih ettiğim solarak olması. Bunların saniyelerini ayarlayabiliyorsunuz. Geçiş hızı gördüğünüz gibi yedi yüz diyor. Slaytlar arası süre diyor. Bunları düşürüp yükseltebilirsiniz. Yine aynı şekilde sizin koyduğunuz sıraya göre gitmesini istemiyorsanız rastgele gösterin derseniz arkadaşlar. Burada da kafasına göre işte bir Twitter'ı gösterir, bir YouTube'u gösterir, bir Instagram'ı gösterir. Ama siz örnek veriyorum Instagram, YouTube, Twitter demişsinizdir. O sırada gider. Rastgele derseniz değişik bir sırayla gidecektir arkadaşlar. Resim dosyalarınızı da bu şekilde arkadaşlar efektlendirebilirsiniz. Şimdi kameramızı ekledik. Sosyal medya hesaplarımızı ekledik. Başka size burada göstereceğim. Yine arkadaşlar kaynaklar kısmına ekle diyelim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü arkadaşlar yapabileceğiniz işlemler var. Ortam kaynağı diyor. Buradaki şeyleri benim şu an sadece gösterdiğim video çekme. Yani YouTube'a bir video çekecekseniz onun kaydı nasıl alınır onu gösteriyorum size. Tabii buradaki şeyleri yayın yapacaklar için de öneririm. Kullanabilirsiniz. E, onlara da ayrı bir videoyla işte Twitch'te bağış geliri nasıl gösterilir? E, biri sizi takip eder nasıl gösterilir? Değişik e, sayfalar arası geçişler nasıl yapılır? Onları da ayrı bir videoyla çekmemi istiyorsanız videonun altına arkadaşlar yorum bırakabilirsiniz. Peki beni oyun videosu çekerken başka ne alakadar edebilir? Örnek veriyorum, ben sağa sola yazı yazmak istiyorum. Metin diyelim. Diyelim ki ekranımın, kameramın üst tarafına bir şey ekleyeceğim. Beni takip ederseniz sevinirim gibi bir yazı yazmak istiyorum. Buraya metninizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Yazı tipi seçelim biz buna uygun. Şöyle bebas güzel bir yazı seçelim. Boyutunu da kaç yapalım? yirmi altılarda bir yazı olsun. Gördüğünüz gibi hemen sol üst tarafa attı. Şurada da dosyadan oku kısmı var arkadaşlar. Bir metin dosyası oluşturmuşsunuzdur. Buraya göz at dersiniz. Örnek vereyim, Notepad'de bir yazı oluşturmuşsunuzdur. O dosyayı seçtiğiniz zaman direkt o metindeki dosyaları otomatik olarak okuyacaktır. Ekranınıza yansıtacaktır. Şimdi direkt biz bunu kullanmayacağız. Sadece yazımızı yazacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada size seçenekler veriyor. Diyor ki metin dönüşümü, büyük harf, işte değişik seçenekler seçebiliyorsunuz. Küçük harf gibi seçenekler seçebiliyorsunuz. Biz onu seçmeyeceğiz şimdilik. Opaklık diyor. Buna şeffaflığını sağlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol üst köşede oynamasını yapabiliyor. Bunu birazcık daha yükselteyim ki daha rahat görün. kırk sekiz diyelim şimdilik şöyle yaptıklarımızı. Yani program size birçok şeyi arkadaşlar sunuyor aslında. Arka plan rengini buradan seçebiliyorsunuz. Arka plan verebiliyorsunuz. Bakın arka plan saydamlığını arttırdığınız zaman hemen şurada size bir siyah bir arka plan sunuyor arkadaşlar. Nasıl kullanmak istiyorsanız bunu şimdilik biz böyle pasif duruma getirelim ya da birazcık daha şöyle verelim. Nasıl yapalım bunu? otuza getirelim Şöyle hafiften bir belirti olsun. Sonra diyor ki hizalamayı sol ortala ya da sağ tarafa yapabilirsin diye sana bir seçenek sunuyor. Bizimki solda kalsın. Dikey hizalama, bunları kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ana hat gibi şeyler veriyor. İşte kenarına nasıl diyeyim size stroke denen çerçeve şekli ekleyebiliyorsunuz. Onu nasıl anlayabilirsiniz? Hemen şöyle yeşil rengini seçelim. Gördüğünüz gibi kenarına efekt vermiş oluyorsunuz. Bu şekilde ekleme yapabiliyorsunuz. Bunu birazcık daha ben şimdi küçülteceğim. Hani en son haliyle bırakalım ki nasıl sonuçlar elde ettiğimizi hep beraber görelim. Şöyle yaptım arkadaşlar. Bunu ben kameramın üst kısmında gözükmesini istiyorum. Şöyle. Hemen bunu da soldan birazcık daha küçülteceğim ki kameramla hizalı olsun. Siz bunu tabii ki de çeşitlendirebilirsiniz gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar yazınızda ekleyebilirsiniz. Tamam, bütün bu ayarları yaptık. Baktığım zaman oyun videosu çekmek isteyen birisi bu ayarları yaptığı takdirde tamamıyla artık oyun videosu çekmeye hazır olacaktır. Peki işlemimiz bitti. Biz şimdi ne yapacağız? Hemen şurada gördüğünüz gibi ekranın sağ kısmında yayın başlat değil kaydı başlat kısmına arkadaşlar tıkla dediğiniz zaman artık video kaydınız başlamış olacaktır. Aynı şekilde kaydı durdur dediğiniz zaman da video kaydınız arkadaşlar sonlanmış olacaktır. Bir önceki videoda, yani ilk videomuzda buna kısa yol tuşlarını eklemeyi göstermiştim. Yani ayarlar kısmına geldiğiniz zaman kısa yollar kısmında gördüğünüz gibi oyun yakalama göster, gizle, kameramı göster gibi kısa yol tuşları var. Bunlara tuşlar eklerseniz arkadaşlar oyun oynarken eğer oyun kaydınız bittiyse, örnek veriyorum dokuz tuşuna atamışsınızdır. dokuz tuşuna bastığınız zaman kaydı durduru otomatik olarak kendisi yapacaktır. Evet, bu videoda da anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yarar. Bu video ile birlikte tamamıyla artık oyun videosu çekmeye hazır olduğunuzu düşünüyorum. Bir sonraki videolarda artık programın ince ayarlarıyla devam ederiz. Dediğim gibi kamera ayarlarını nasıl daha kaliteli hale getirebiliriz? Sayfalar arası geçişleri nasıl yapabiliriz? Yayın yapacaksak yayınlardaki ince ayarları nasıl yapmamız gerekir gibi konulara değinmemi istiyorsanız lütfen videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.